Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün hamdlar ve övgüler Allahu Teala Hazretlerine mahsustur. Salat ve selam iki cihanın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu vesselama, aline ve ashabına olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli dinleyicilerim, Allahu Teala'nın rahmeti, mağfireti, affı, inayeti, hidayeti üzerimize olsun. Selam sana ey Medine gülü. Selam sana ey Nebiler serveri. Selam sana ey sevgililer sevgilisi. İslam alimleri ittifakla şu hususu belirtmişlerdir. Hazreti İbrahim peygamberden gelen Resul-i Ekrem'i netice veren nurani silsilenin fertlerinin hiçbiri hak dinin nuruna lakayt kalmamışlar ve küfrün karanlıklarına mağlup olmamışlardı. Hiçbirinin temiz gönlü şirk ve küfür ile kirlenmemiştir. Bu hususu anlattıktan sonra sevgililer sevgilisinin baba ve annesinin imanları meselesi üzerinde biraz duralım. Birbirine yakın izahlarla birçok İslam alimi Peygamber Efendimizin muhterem peder ve validelerinin ahirette necat ehli olacaklarını açık ve kesin bir şekilde delilleriyle ortaya koymuşlardır. Bunları şöyle sıralayabiliriz.
Hazreti Abdullah ile Hazreti Amine validemiz Efendimiz'e peygamberlik vazifesi verilmeden çok evvel vefat etmişlerdir. Fetret devrinde yaşamışlardır. Ehli fetretten sayılırlar. Fetret devrinde vefat edenlere azap yoktur. Bir gün birisi büyük alimlerden Şerafettin Münavi'ye Peygamberimizin baba ve annesi cehennemde midir diye sorar. Münavi Hazretleri hiddetle Resul-i Ekrem'in peder ve validesi fetret zamanında vefat etmişlerdir. Peygamber gönderilmeden evvel ise azap yoktur cevabını verir. Kendisine bir peygamberin daveti ulaşmayan kimsenin ahirette azap görmeyeceği ayet ve hadislerle sabittir. Efendimizin peder ve validelerine de geçmiş peygamberlerden hiçbirinin davetinin ulaşmadığı tarihen sabittir. Şu halde tereddütsüz söyleyebiliriz ki onlar da necat ehlidirler, ahirette azap görmeyeceklerdir. Güzeller güzelinin muhterem peder validelerinin şirk ehli oldukları sabit değildir. Belki onlar Zeyd bin Amr bin Nüfeil, Varaka bin Nevfel benzerleri gibi büyük babaları İbrahim'den gelen inanç ve adetlerle amel eden Haniflerin dinindendirler. Sevgili Peygamberimizin baba ve annelerinin şirk ehli olmadıklarının bir delili de ben mütemadiyen temiz babaların sülbünden, temiz anaların rahminden nakloluna geldim hadisi şerifidir. Kur'an-ı Kerim'de müşrikler necis kimseler sayarak vasıflanmışlardır. Temizlik ile pislik, imanla şirk, mümin ile müşrik arası tezat bulunduğuna göre yukarıda kaydettiğimiz hadis ölçüsü ışığında Resul-i Ekrem'in ecdadından hiçbirinin küfür ve şirk ehli, manevi kirlere bulandığını kabul etmek Vacip olur. Öyleyse bu hususta müminin bilmesi, kabul etmesi gereken husus. Allah Resulü, peder ve valideleri ehli necattır, ehli cennettir, ehli imandır. Cenab-ı Hak, Habib-i Ekrem'in mübarek kalbini ve o kalbin taşıdığı ferzendane şefkatini elbette rencide etmez. Değerli kardeşlerim, Nebiler serveri 6 yaşındayken annesini kaybeden, yaşlı dedesi Abdülmuttalip himayesinde aldı. Kureyş'in reisi Abdülmuttalip de Nur-u Ahmedi'den nasibini almıştı. O nur kendisine çok üstün meziyet ve sıfatlar kazandırmış, uzun boyu, heybetli görünüşüne, parlak yüzü, tatlı sözü, utangaçlığı, nezaket ve üstün ahlakı bir başka güzellik katmıştı. Sabırlı, akıllı, anlayışlı, mert ve cömertti. Yoksul insanların karınlarını doyurmaktan büyük zevk alırdı. Hatta bu cömertliğini, bu yardımseverliğini hayvanlardan bile esirgemezdi. Misafir ağırlamaktan da büyük haz duyardı. Akrabalarıyla yakından ilgilenir, onlara şefkat, merhamet gösterirdi. Bu büyük vasfı sebebiyle Kureyşliler ona 2. İbrahim derlerdi. Yaşlı dede aynı zamanda çocuk sevgisi, torun sevgisi nedir biliyordu. Hele torunu kainatın efendisi gibi pırıl pırıl, nur yüzlü bir çocuk olunca artık sevgisinin sözü mü olurdu? Gerçekten Abdülmuttalip etrafa nur saçan torununu canı gibi seviyor, şefkatli kanatlar arasında onu nazlı bir yavru gibi barındırıyordu. Onsuz hiçbir yere gitmek istemiyordu. Bu yaşında bile Efendimizin davranışları kamil bir insanın hareket ve davranışlarından farksızdı.
Gittiği her yerde bu fevkalade durumu herkes tarafından derhal fark ediliyordu. Hatta zaman zaman toplantılar, sohbetlerde sorulan sorulara Abdülmuttalip onunla istişare ettikten sonra cevap veriyordu. Değerli dostlar, Kabe duvarının gölgesinde hemen hemen her zaman Kureyş'in reisi Abdülmuttalip için bir minder serili bulunurdu. Çocuklarının hiçbiri bu minderin üstüne çıkmaz, babaları gelinceye kadar etrafında oturup beklerlerdi. Abdülmuttalip çocuklarından hiçbirini kucağına almazken, sevgililer sevgilisini kucaklayarak yan tarafına minderin üstüne oturtur, amcaları tutup onu minderin üstünden indirmek isterlerdi. Lakin babaları buna mani olur ve şöyle derdi: Oğlumu serbest bırakın. Vallahi ileride onun namı şanı büyük olacaktır. Sonra da muhterem torununu minderin üstüne yan tarafına oturtur, eliyle sırtını okşayarak ona olan sonsuz sevgisini belirtirdi. Peygamber Efendimiz'i candan seven Abdülmuttalip hayatında sadece bir defa kısa bir süre ondan uzak kaldı. Yemen hükümdarı Seyf bin Zeyzen babasının ülkesine Habeşlerin geri almış ve Sana'nın Gumdan şehrinde tahta oturmuştu. Arabistan'ın dört bir tarafından aşiret, kabile reisleri onu tebrike geliyordu. Mekke'yi temsilen de Abdülmuttalib'in başkanlığında bir heyetin Gumdan'a gitmesi gerekiyordu. Böylece Mekke-i Mükerreme'den ayrılmakla ilk defa Abdülmuttalip Efendimiz'den uzak kalıyordu.
Uzun bir yolculuktan sonra Gumdan'a varan Kureyş heyetini Seyf bin Ziyeden kabul etti. Abdülmuttalip hükümdardan izin alarak kendisinin üstün meziyetlerden, babasının hayırlı bir hükümdar olduğundan bahsetti. Hangi heyet olduklarını belirtmek için de sözlerini şöyle bağladı. Biz Allah'ın dokunulmaz kaldığı memleketin halkı Beytullah'ın hizmetkarıyız. Bu konuşması hükümdarın dikkatini çektiğinde, "Ey tatlı dilli kişi, sen kimsin?" diye sordu. Abdülmuttalip, "Ben Haşim'in oğlu Abdülmuttalib'im" dedi. Seyf biraz daha dikkat kesildi. Sevinç ve heyecan karışımı bir sesle, "Demek sen kız kardeşimizin oğlusun" dedi. Abdülmuttalip "Evet" diye karşılık verdi. Seyf Abdülmuttalib'e de daha yakın alaka gösterdi. Bir gün Abdülmuttalib'i yanına çağırdı. Onunla sohbet etmek istiyordu. Ey Abdülmuttalip! Sana bir sır emanet edeceğim. Bu sırrın seninle alakalı olduğunu kanaatini taşıyorum. Bu başkalarından gizlediğimiz bir kitapta bulduğum çok büyük ve mühim bir haberdir. Abdülmuttalip meraklandı. Nedir o? Diye sordu. Seyf sırrını şöyle açıkladı. Bu sıralarda dünyaya gelmiş olması muhtemel bir çocuğa aittir. O sizin taraflarda Tıhame bölgesinde doğacaktır. İki kürek kemiği arasında bir ben vardır. Babası ve annesi ölünce onu dedesi ve amcası sırasıyla himayeleri altına alacaktır. O dostlarını, yardımcılarını ağlayacak, düşmanlarını zillete uğratacaktır. En şerefli yerleri fethedecek, kıyamet gününe kadar insanlara rehber ve önder olacaktır. Batıl dinleri ortadan kaldıracak, putperestliği yok edecek, Rahman olan Allah'a ibadet edecektir. Onun sözü müşrikleri Toparlıyorum. Onun sözü müşkülleri halledecek, işi ise basiret, adalet üzere olacaktır. Daima iyiliği buyuracak, iyilik yapacak ve insanları kötülükten sakındıracaktır. Merak ve heyecana kapılan Abdülmuttalip, hükümdarın biraz daha açıklama yapmasını, sırrını biraz daha açmasını istiyordu. Ey hükümdar! Ömrün uzun, saltanatın daim, şanın yüce olsun. O çocuk hakkında biraz daha açıklama yapar mısın dedi. Hükümdar, diğer alamet ve işaretleri saydıktan sonra, ey Abdülmuttalip dedi, bütün bu işaretlere bakılırsa bu çocuğun dedesi sen olmalısın. Bu sözleri duyan Abdülmuttalip sevincinden derhal secdeye kapandı. Bu sefer merak ve şaşkınlık sırası hükümdara gelmişti. Ey Abdülmuttalip, yoksa sen anlattıklarımdan bir şey mi sezdin diye sorunca gönlüyle beraber gözlerine içi de gülen Abdülmuttalip anlattı. Ey hükümdar! Benim Abdullah adında üzerinde titrediğim, çok sevdiğim bir oğlum vardı. Onu kavmimizin eşrafından Vehb bin Abdümenaf'ın kızı Amine ile evlendirmiştim. Bir çocuk dünyaya geldi. Onun iki kürek kemiği arasında bir ben vardır saydığın alametleri hepsi de onun üzerindedir. Babası da annesi de vefat etti. Kendisi şimdi benim himayemdedir. Seyf kanaatinde yanılmamış olmanın sevinci içinde Abdülmuttalib'e, çocuğunu çok iyi koru. Yahudiler ona düşmandırlar. Onların kendisine zarar vermesinden sakın. Fakat Allah onun düşmanlarına imkan ve fırsat tanımayacaktır. Benim eski kitaplarda bulup öğrendiğime göre Yesrib, Medine, onun hicret yeri olacak, orada çok yardım görecektir. Değerli dostlar, Efendimiz Medine-i Münevvere'ye hicret etmeden önce oranın ismi Yesrib'ti. Efendimiz hicret edince Medine-i Münevvere ismini koydu.
Seyf bin Ziyazen adeta kerametvari peygamberliğinden evvel Efendimizin nübüvvetini böylece haber veriyordu. Bir müddet sonra hükümdar Kureyş heyetini büyük ikram ve ihsanlarla Mekke-i Mükerreme'ye uğurladı. Uğurlarken de ona o çocuğun halinde olan değişiklikleri her yıl bana bildirmeni rica ederim dedi. Ne var ki Peygamberimiz hakkında dedesinden daha başka bir bilgi alamadan henüz bu konuşmaların üzerinden bir sene bile geçmeden hayata gözlerini yumdu. Yaşı epeyce ilerlemiş bulunan Abdülmuttalip bir gün aniden rahatsızlandı. Rahatsızlığı gittikçe şiddetini artırıyordu. Artık bir başka aleme göçün yakında başlayacağını anlamıştı. Lakin görmesi gereken bir vazife vardı. Sevgili Peygamberimizi teslim edecek, emniyet edilir bir kişiyi seçmekti. Bunun için bütün oğullarını çağırttı. Aklına Ebu Leheb geldi. Fakat o katı kalpli, merhametsizin biriydi. Olmaz deyiverdi. İçinden ya Abbas, hayır hayır. O da olamazdı. Çünkü onun da çoluk çocuğu çoktu. Ancak onlarla meşgul olabilirdi. Hamza olabilir miydi? Ona da razı olmadı. Hamza genç ve ava meraklıydı. Torunuyla gereği gibi ilgilenmezdi. Peki ya Ebu Talip? İşte Nur torununun hamisini bulmuştu. Gerçi Ebu Talib'in serveti azdı ama merhameti, şefkati çoktu. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı himayeye ancak o layık olabilirdi. Bununla beraber Abdülmuttalip Efendimizin de görüşünü almayı ihmal etmedi. Amcalarından hangisinin himayesine girmek istersin diye Nebiler serverine Sordu. Dedesinin sorusuna cevap olarak yerinden kalktı. Gidip amcası Ebu Talib'in boynuna sarıldı. Böylece onun himayesini kabul ettiğini ifade etmiş oluyordu. Abdülmuttalip de tercihinde isabet ettiğine sevindi. Sonra Ebu Talib'e dönerek şöyle dedi. Onu sana emanet ediyorum. O ilahi bir emanettir. Onu her şeye rağmen canın ve başın pahasına da olsa koruyacağına dair bana açıksa söz ver ki gözlerim arkada kalmadan gönlüm rahat etsin. Efendimizin kendisine karşı teveccühünden oldukça mütehassis olan Ebu Talip gözleri dolu dolu babasına şu cevabı verdi. Sen hiç merak etme babacığım. Onu öz çocuklarıma, hatta kendi canıma bile tercih edeceğimden emin olabilirsin. Hayatta bulunduğu müddetçe ona hiç kimsenin zarar vermesine müsaade etmeyeceğime söz veriyorum. Oğlunun bu ifadeleri Abdülmuttalib'i fazlasıyla memnun etti. Gözleri sevinç gözyaşlarıyla doldu. Yakalandığı rahatsızlıktan kurtulamayan Abdülmuttalip torununun neşesine, sevgisine, tebessümüne doyamadan gözlerini dünyaya 80 yaşını aşkın bir ihtiyar olarak kapadı. Tarih miladi 578 değerli kardeşlerim. Bugün de süremizin sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek, buluşmak temennisiyle hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum. Her kim günde sevgililer sevgilisine 1000 defa salatü selam getirirse cennetteki yerini görmeden ölmez değerli kardeşlerim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.